Nerede o eski ramazanlar cümlesini ailesinin büyüklerinden duymayan yoktur. Peki büyüklerimizin eskiye sürekli özlem duymasına sebep olan ve birçoğu unutulmuş, çok azı da değişime uğrayarak günümüze kadar gelmiş olan Ramazan adetleri nelerdir hiç merak ettiniz mi? Ramazan ayı yaklaştığında halk tarafından yapılan toplu erzak alışverişi özellikle İstanbul'da erzak ve diğer ürünlerin temin edilmesini zorlaştırarak kara borsa piyasasına müsait şartlar oluşturmaktaydı. Devlet, erzak teminini sağlamak, haksız rekabeti engellemek ve fırsatçıların önüne geçebilmek adına Ramazan ayı gelmeden önce fiyat ayarlaması yapar ve bu fiyatları narh defterine kaydederdi. Vezir-i Azam'ın divan toplantıları sonrasında yanına kadıları alarak çarşı pazarı denetlemesi adetten sayılırdı. Ayrıca çarşı pazar denetimine ara ara tebdilli kıyafetle padişah katılabilirdi. Böylece bizzat devlet eliyle halk mağdur olmasın diye haksız fiyat artışı önlenirdi. Oruç gelenekleri arasında elbette oruca alıştırma ve teşvik etme ile ilgili unsurlar da vardı. Osmanlı döneminde ergenlik yaşına gelmiş ve ilk kez oruç tutacak olan çocuklara özel hediyeler alınır ve iftarda paylaşılırdı. Çocukları oruç tutma konusunda teşvik eden ve destekleyen bu hediyeler Ramazan'ın önemini anlatmak için oldukça etkili bir yöntemdi. Böylece çocuklar bu kültüre ve ibadete daha sıkı bağlanabilirlerdi. Osmanlı'da görülen Ramazan gelenekleri içerisine semai kahvehanelerini göstermek mümkündür. Tabii ki bahsettiğimiz kahvehanelerin günümüzdeki kahvehane kültürüyle uzaktan yakından alakası yoktu. O dönemki semai kahvehanelerinde her kesimden insanın iştirakiyle Ramazan akşamlarında yetenekli kimseler veya aşıklar tarafından semailer okunur, zaman zaman mani atışmaları icra edilirdi. Çözülmesi istenen bilmeceler kahvehanenin duvarına asılarak Ramazan boyunca çözümlenmesi beklenirdi. Haliyle atışmalar esnasında zaman zaman gerginliklerin çıktığı da görülmekteydi. Bu kahvehaneler Ramazan aylarında insanların eğlenceli ve öğretici zaman geçirip birbirleriyle olan etkileşimlerini arttırmasından dolayı çokça rağbet görüyordu. Oruç tutma ibadetiyle sorumlu tutulamayacak kadar küçük yaştaki çocuklar için de elbette bir gelenek mevcuttu. Onları hem bu duruma alıştırmak hem de sevmelerini sağlamak için oruca direk vurma adı verilen bir yöntem uygulanırdı.
Öğlen vakti gelince küçük çocuklara yemek yedirilirdi. Sonrasındaysa çocuk iftara kadar orucuna devam ederdi. Bu yemek arasına ise oruca direk vurma denirdi. Böylece küçük çocuklar hem tüm gün aç kalmamış hem de oruç tutma eylemine yavaş yavaş aşina olmaya başlamış olurdu. Eski geleneklerimizden biri olan oruç satın alma, diğer birçok gelenek gibi çocukları orucu sevdirmeye ve sabrı teşvike yöneliktir. Oruca niyetlenmiş olan çocuk, sevabının satın alan kişiye verileceğine inandırılarak orucunu büyüklerine satar. Günün yarısında ya da iftar vaktinde orucu, oyuncak yahut sevdiği farklı bir şey karşılığında bir aile büyüğü tarafından satın alınır. Çocuk hem hep birlikte niyetlenmenin keyfiyetine hem de bu emeğin karşılıksız kalmayacağı fikrine alıştırılır. Osmanlı'da fakirlerin gözdesi zengin konaklarıydı. İsteyen istediği vakit hiçbir davet beklemeden beğendiği bir konağın kapısını çalıp iftara Allah misafiri diyebilirdi. Ve bu asla o dönemde yadırganmazdı. Çünkü bu tür davetsiz misafirler için de ayrı ayrı sofralar hazırlanırdı. Evlerde iftar için üç ayrı sofra kurulurdu. Birincisi evin beyi ve misafirleri, ikincisi evin hanımı ve misafirleri, üçüncüsü ise evin uşakları, misafirleri ve davetsiz misafirler içindi. Lakin her üç sofradaki yemekler de aynı olurdu. Orta halli ailelerde de yedi akşam komşulara iftar verilirdi. Ramazan'da evsizler, kimsesizler ve yoksullar unutulmaz, onların da iftar ve sahur yemekleri davulcular ve bekçiler eliyle zengin konaklardan gönderilirdi. Hatta Ramazan başlamadan dileyen zenginlerin konakları numaralanır, sırası gelen iftarını, sahurunu hazırlayıp bekçi veya davulcu vasıtasıyla yoksullara gönderirdi. Ramazan'ın bereketinden hayvanlar da nasipsiz kalmaz, iftar ve sahur artıklarından başka özel olarak kendileri için hazırlanan yiyeceklerden nasiplenirlerdi. Osmanlı'da müderrisler ve yetişmiş talebeler dokuz ay okullarında derslerle meşgul olduktan sonra üç aylarda ve özellikle Ramazan ayında şehir, kasaba ve köylere giderek camilerde vaaz verir, Kur'an okur ve diğer din hizmetleriyle halkı irşat ederler, soruları cevaplandırılır ve çocukların yetişmesine yardımcı olurlardı. İnsanlara faydalı olabilmek ve tecrübe kazanabilmek için köylerine gelecek mollayı köylüler dört gözle bekler, onların sohbetinden faydalanmak isterlerdi. Bu gelenek sayesinde köyler ilmi ve manevi konularda geliştirilmekteydi. Cerre çıkmak denilen olayı günümüze uyarlayacak olursak eğer bir nevi staj eğitimi gibi de düşünebiliriz.
Osmanlı'da maddi durumu elverişli olan insanların Ramazan ayında iftar için yemeğe davet ettikleri kişilerin davete icabet ederek ev sahibinin sevaba girmesine vesile olmaları sebebiyle misafirlerine verdiği hediyelere diş kirası denirdi. Bu hediyelere misafirlerin dişlerini ev sahibinin sofrasına kiraladığı düşünülerek diş kirası denmektedir. Diş kiraları genellikle kadife keseler içerisinde gümüş, akçe, altın veya tesbihlerden oluşmaktaydı. Burada amaç yoksullara yardımcı olmaktır. Bu gelenekler vasıtasıyla Osmanlı toplumunun yardımlaşmayı dahi nezaket diliyle yaptığı görülmektedir. Osmanlı iftar sofralarında oruç açmak ve yemek yemek olarak iki kısma ayrılmıştı. İftar sofralarının ilk bölümünde sadece iftariyelikler ve su yer alırdı. İftariyeliklerin içerisini genellikle tadımlık kahvaltılık ürünler oluştururdu. İftariyeliklerle oruç açılır açılmaz sofradan kalkılarak akşam namazları kılınırdı. Namazın ardından çorba ile başlayan ve devamında ana öğün olarak tüketilecek yemekler sofraya konulur, iftar açma süreci bu yemeklerin yenilmesinin ardından tamamlanırdı. Ayrıca günümüzdeki uzmanların yaptığı açıklamalar da bu uygulamanın boş mideye birden yüklenilmediği için oldukça sağlıklı bir yöntem olduğunu göstermektedir. Ramazan aylarında hali vakti yerinde olan kişiler tanımadıkları mahalle bakkallarına giderek "Zimen defteriniz var mıdır?" diye sorardı. Esnaf bu defteri çıkarınca yardımı yapacak kişi imkanı ölçüsünde defterdeki yapraklardan bir kısmını veya defterin tamamını satın alarak bu kişilerin borcunu öderdi. Böylelikle borcu ödeyen kimin borcunu ödediğini bilmez, borcu ödenen ise borcu kimin ödediğinden haberdar olmazdı. İslamiyet'te namaz vakitleri, sahur, iftar gibi ibadetlerin vaktinin belirlenmesinde hicri takvim ile ayın hareketleri esas alınmaktadır. Hazreti Peygamber de Ramazan ayının başlangıcını tespit amaçlı havanın gözlemlenmesini buyururdu. Bundan dolayı Osmanlı'da hilali gözlemek için görevliler bulunmaktadır. Bu görevliler dürüst, doğru sözlü ve bir suç işlememiş kişiler arasından seçilirdi. Öte yandan halk tarafından da hilal gözlenirdi. Hilali görenler beraberinde iki şahit ile birlikte heyecanla kadının yanına gider ve hilalin görüldüğünü bildirirdi. Yapılan araştırmalar sonucunda kişinin doğru beyanda bulunduğu tespit edilince durum Şeyhülislam ve sadrazamlar yoluyla padişaha bildirilir ve Ramazan bayramı ilan edilirdi. Hilali gören kişilere getirdikleri bayram müjdesi karşısında hediyeler verilirdi.
Ramazan aylarında iftara yakın saatlerde sokaklarda görülen sessizlik teravih namazından sonra bozulurdu. Çarşılar, dükkanlar, kahvehaneler sahura kadar açık kalır, ara sokaklar dahi ışıl ışıl olurdu. Teravihinin ardından en çok ilgi gören eğlenceler arasında geleneksel halk tiyatroları bulunurdu. Karagöz başta olmak üzere meddah, orta oyunları ve diğer seyirlik oyunlar hemen hemen tüm kahvehanelerde ve meydanlarda oynatılırdı. Bu oyunlar hem toplumsal birliği sağlamada hem de mizah kültüründe önemli bir işleve sahipti. Pişiyi bilmeyeniniz yoktur. İşte severek yediğimiz pişi eskiden özellikle Ramazan aylarında tepsilerce pişirilip mahalledeki komşulara, esnafa ve davulcuya da ikram edilerek paylaşılır, böylece haneye Ramazan bereketini getireceğine inanılırdı. Yapımının ucuz ve basit olmasından dolayı durumu iyi olmayan kişiler de rahatlıkla pişi yapıp dağıtabilir, böylece onların da Ramazan bereketinden faydalanması sağlanarak zengin fakir ayrımı ortadan kalkmış olurdu.
Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.